Evet dostlar, işte karşınızda patty melt. Aslında fikir olarak hamburger çok benziyor. Sadece ekmeği farklı. Şimdi şunu söyleyebilirim. Ee, aynı et, aynı kıyma. Gramajları farklı. Aynı yerde piştiler, aynı ızgarada piştiler. Ama lezzet farkı olur mu? Evet arkadaşlar, oluyor. Çünkü tarz gerçekten farklı. Efendim selamlar, sevgiler. Bugün hamburger günü. Evde hamburger yapacağız. Az sonra bu görmüş olduğunuz elektrikli ızgarada. Normalde kömür ateşimiz de var ama herkesin yapabileceği ve değişik bir çeşit hamburger yapacağız. Daha doğrusu üç hamburger yapacağız. Detaylar az sonra. Şimdi sırada soğanın karamelizasyonu var. İki tane orta boy soğan seçtim. Efendim bunları ince ince keseceğim ve de ondan sonra tavada yapacağım işlemi de göstereceğim. Zaten son derece basit bir işlem. Birazcık tereyağı ve tuzla birlikte soğanları karamelize edeceğiz ki bence hamburgerin yanına, daha doğrusu içine en yakışan yancılardan bir tanesidir. Yani buna yancı denebilir mi? Herhalde denebilir. Şimdi tavada tereyağı zeytinyağı karışımım var. Tereyağı eriyene kadar şöyle yüksek ateşte ısıttım. Şimdi ateşin altını kıstım. Soğanları veriyorum. Çünkü soğanları düşük ısıda karamelize edeceğim. Ağır olacak bu işlem. Ağır ağır olacak. Ya benim bir tahminim, ya benim tahminim bir yirmi beş dakika falan sürer bu iş arkadaşlar. Biraz sabır gerektiriyor. Şimdi bir de tuzunu verelim. Ondan sonra dediğim gibi ateşi en kısığa aldım. Yavaş yavaş olacak. Şimdi yaklaşık onuncu dakikada falanız. Bunu da böyle on dakika içinde iki kere falan karıştırmışımdır. Ağır ateşte, en ağır ateşte görüyorsunuz yavaş yavaş soğanların rengi dönmeye başladı. Ee, gitgide saydam bir hal alıyorlar ama daha bu bebeğin gideceği bayağı bir yol var. Şöyle birazcık yerini değiştirdim. Üstünü kapatıyorum. Devam. Şimdi hep söylediğim bir şey var. Mutfakta yemek yapıyorsanız şöyle bir hassas tartıya ihtiyacınız var. Bu işinizi oldukça kolaylaştıracak. Şuna göstereyim. Burada dört yüz gram etim var. Ee, kasaptan aldım. Kalın çektirdim. Ee, döş eti bu. Yaklaşık yağ oranı yüzde yirmi civarında. Şöyle göstereyim. Tamam mı? Buradan şimdi um, dört tane hamburger köftesi yapacağım. Ama bunların hepsinin e, ağırlığı aynı olmayacak. üç tane üç tane seksen gram yapacağım. Bir tane de geriye kalan neyse yüz altmış yapacağım. Şimdi bak, ele bak, doksan oldu bu. Hadi bu doksan olsun bakalım. Tamam mı? Şimdi buna hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Minimum temas. Tamam mı? Bunu sadece şöyle elimde böyle bir top yapıyorum. Bu zaten ne oluyor? Tenis topu büyüklüğünde bir şey oluyor. Bu kadar. Sonra buna yapacağım işlemi şeyde yapacağım. Pişirirken yapacağım. Izgara üzerinde. Tamam. Bu bir. Şimdi birinci köftemizi yaptık. Dediğim gibi seksen gramlık üç tane köfteye ihtiyacımız var. İlki doksan geldi. Buna bakalım, doksan altı geldi. Şimdi böyle hep üstün üstten gidersek en sonuncuya az kalacak. Kaç geldi? seksen dört. İndirelim ya biraz. seksen olsun. seksen nokta üç. Hadi bakalım. Şunu aldık. Kenara koyduk. Hamburger köftesinin içine hiçbir şey koymuyorum arkadaşlar. Kasaptan kıymayı aldığım gibi. Tamam mı? Kaç geldi? doksan bir. Yani tuz, karabiber bile koymuyorum. yetmiş sekiz. Tamamdır. Bu da tamam. Bakın tuz, karabiber bile koymadım. Ve minimum minimum müdahale. Gördüğünüz gibi son derece doğal. Kalan da bu arkadaş. Bakalım ne kadar varmış. yüz yirmi sekiz. Hadi bakalım. Kalan da, kalanı da şöyle topluyorum. Şimdi tuzu ve karabiberi ızgaranın üzerine attığımda yüzeyine vereceğim. Etin içine işlemeyecek. Sadece yüzeyde olacak. Tuz, karabiber. Racon budur. Bu da sonuncu. Hadi bakalım. Şimdi soğan karamelizasyonu yavaş yavaş sonuna geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada söylemem gereken bir şey var. Her üç beş dakikada bir buna birazcık su vereceksiniz. Böyle ama gıdım gıdım yani. Tamam mı? Yanmasın diye. Şimdi ben hem kıymayı tartıyorum, hem köfteleri şekil veriyorum, hem de diğer hazırlıkları yapıyorum. Hepsine yetişmem birazcık zor. Yani ufak tefek şöyle köşelerde yanar gibi oldu ama neyse kurtardık yani, yanmadı. Ama hiç su eklemezseniz yanabilir. Onu söyleyeyim. Ee, hem de şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Şu kadar. Azıcık azıcık, tamam mı? Su, suyu kontrollü gitmemiz lazım. İşte böyle. Hiçbir zaman kuru kalmayacak. Islak ıslak karamelize olacak arkadaşlar. Ee, bu arada saate bakıyorum. Yaklaşık yirminci dakikada oldu. Dediğim gibi bu iş yirmi beşinci dakikada falan tamam olacaktır. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi renk iyice kahverengiye dönmeye başladı. Altın sarısını geçtik. Az daha yolumuz var. Az kaldı ama. Şimdi ben buna az daha su ekleyeceğim. Devam. Bu, herhalde bu son sudur. Budur.
Şimdi gelelim ekmeklere. İlk başta demiştim ya, yeri gelince göstereceğim diye. Bugün klasik hamburger ekmeğimiz yok. Ne var? Elimizde iki tane bazlama ekmeğimiz var. Yani bazlamamız var. Bunlar böyle e, mini bazlama olarak geçtiği için ama bakıyorsunuz tam böyle hamburgerlik. İki tane hamburgerimizi bazlamadan yapacağım. Şimdi burada bir de beyaz ekmek görüyorsunuz. Dilim ekmek. Bir tanesini de dilim ekmeğin içine yapacağım. Şimdi Amerika'da patty melt denen bir şey vardır arkadaşlar. Klasik hamburger ekmeği kullanılmaz. İçinde bir tane köfte vardır. Bir tane cheddar peyniri vardır ve karamelize soğan vardır. Ekmek olarak da iki dilim böyle ekmek kullanılır. Bunun adına patty melt denir. Şimdi biz buna seksen içine, bunun içine seksen gram köfte koyacağız. Üzerine peynir koyacağız. Peyniri eriteceğiz. Ve de burada görmüş olduğunuz karamelize olan soğanı koyacağız. Patty melt yapacağız. Yani bir günde üç çeşit burger yapacağız. Şimdi bak hafiften böyle ara ara su ekliyoruz ya. Su tabi buharlaştıkça bakın bunu e, karışımın içi kıvamlanıyor. Şöyle hafif böyle sosvari bir şey haline geliyor. Bu da tam olarak bizim istediğimiz şey aslında. İşte bu. Az kaldı az. Şimdi gelelim sosa. Tabii ki hamburger olduğu için sos önemli. Ee, bizim burada yaptığımız sos çok temel bir sos. İçinde ne var? Ketçap var, mayonez var, hardal var, acı sos var, turşu taneleri var ve bir miktar da turşunun suyundan var. Tamam mı? Ben burada bilerek turşuları birazcık iri doğradım. Burgerin içinde de olsa ağza gelmesini istiyorum. Ve de sosu karıştırıyorum. Bunun için hani böyle biraz daha ne olabilir? Ee, isteyen işte kimyon falan koyabilir. Acı koy, konabilir daha fazla. Aa, ve de e, barbekü sos konabilir. Barbekü sos yani seven koysun. Ben severim aslında ama burada bunu istemiyorum. Evet, klasik bir sos haline geldi. Bakalım tadına. Çok güzel. Harika. Devam. Evet, birinci hamburgerimizle başlıyoruz. Şöyle köfteyi attık. Ne demiştim? Tuzu falan sonradan vereceğiz arkadaşlar. Tamam mı? İçine koymayacağız. Üstüne. Şimdi bugün smash burger yapıyoruz. Smash burger ne demek arkadaşlar? Üzerinden bastıracağız. Ezeceğiz hamburgeri. Şimdi şöyle bir spatulam var ama e, ideali aslında bunun metal olması. Metali yok, alacağım yakın zamanda. Eti attım. Tamam mı? Şimdi şöyle yapıyorum. Ve de üzerinden bastırıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Gidebildiği yere kadar eti İnceltebildiğim kadar incelteceğim. Çünkü bu smash olacak. İyice bunun incelmesini istiyorum. Görüyor musunuz? Acımayın. Ezin eti. Biz ezilenlerin yanındayız. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi onun yanında ne yapıyorum? Yavaştan ekmeklere de geçtim. Ekmekler, e, bunun ekmeği ne yapacaktık? Bir dakika. Bunun ekmeği, evet. Birinci hamburgerimiz patty melt arkadaşlar. Normal klasik tost ekmeğini koyduk. Bunları ısıtacağım. Bir yandan da bakıyorum. Şimdi burada benim istediğim şey şu. Bakın şuradan göstereyim. Şimdi bakın. Yağlar eridi ve yağlarla beraber pişiyor şu anda et. Alt taraftan da yavaş yavaş grileşmeye, daha doğrusu kahverengileşmeye başladı. Pişiyor. Tamam mı? Bunun e, yarıyı geçtikten sonra bu kahverengi, bunu ters yüz yapacağım ve pişirmeye devam edeceğim. Ama burada et benimki hatta birazcık şey bile kaldı, kalın bile kaldı. Daha fazla bastırmak ve eti daha fazla inceltmek lazım, bilginiz olsun. Yani diğer burgerin tam aksine burada eti inceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Ha, bu arada bir başka not söyleyeyim size. E, ete hiç dokunmuyorum arkadaşlar. Çünkü etin e, dışında bir e, çıtır bir e, crust, yani böyle e, çıtırtılı bir tabaka olmasını istiyorum. Etin orada karamelize olmasını istiyorum. Bak şimdi smash burgerin özelliğidir. E, et çok ince olduğu için bakın etin yüzünde, etin yüzeyine su çıkmaya başladı gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz değil mi? Bak çok yakın giriyorum bak. Etin suyu akıyor ama et suyuyla ve yağ ile beraber pişiyor. Smash'in özelliği budur. Bak bir yandan da ekmekleri e, hafif tereyağladım. Izgarada e, onların da yüz, yüzlerini böyle birazcık yakıyorum. Bu arada hiç dokunmadım, hiç bakmadım bile altına. İyice o çıtır tabakanın oluşmasını istiyorum, tamam mı? Evet. Bak hiç dokunmadan gördünüz mü? Kendisi zaten bırakmış. Hoppa, bak, bak, bak. Bu. E şimdi ne yapıyorum üzerine? Bir tane cheddar.
O da eriyecek mi? Eriyecek az sonra. Ne olacak biliyor musun? Aman aman. Arkadaşlar bunun adı patty melt. Şimdi üst ekmeği böyle koydum. Az sonra alacağım. Bunun üzerine koyacağım ama koymadan önce ne yapmamız lazım? Soslamamız lazım. Bir de karamelize soğan gelecek tabii buna. Evet dostlar. Patty melt için ekmeğin alt tarafına sosumuzu sürdük. Burger sosumuzu. Tamam. Hadi şimdi. Şimdi buradan köfteyi de aldık mı? İşte bu. Yalnız ne kaldı? Soğan geliyor. Evet dostlar, işte karşınızda patty melt. Aslında fikir olarak hamburger çok benziyor. Sadece ekmeği farklı. Ama patty melt dediğiniz zaman hani içinde başka böyle domatesli, marullu hiçbir şey olmaz, tamam mı? Bunda sadece peynir olur, sos olur ve de karamelize soğan olur. Şimdi keselim bunu. Şimdi bir keselim bakalım. Şöyle çapraz keseceğiz tabii ki bunu. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Bak, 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 bak. Nefis kaburgadan köfte, sos, karamelize soğan ve de peynir ve çıtır ekmek. Patty melt. Devam. Şimdi arkadaşlar patty melt hakkında şunu söylememiz lazım. Ee, son derece lezzetli. Ekmeği çıtır çıtır. Bu bildiğimiz ekmek, tamam mı? Tost ekmeği çünkü. Ee, bu çavdar ekmeği de olabilir. Hatta e, esas tarifi çavdar ekmeği ama ben de şu anda evde e, dilimlenmiş tost ekmeği olduğu için, beyaz ekmek olduğu için bunu kullanmak zorunda kaldım ama e, çok lezzetli. Yani ızgarada tereyağıyla beraber onu da kızarttığım için çıtır çıtır oldu. İçindeki eti de güzel. Etin üzerindeki o çıtır tabaka da çok güzel. Hani o crust'ı oluşturmamız lazım. Zaten Smash Burger'in amacı bu. Ee, burada bir Maillard etkisinden ve Maillard reaksiyonundan bahsetmem lazım size. Şimdi aşağı e, ne olduğunu yazıyorum. Lütfen Google'dan araştırın. Bütün mevzumuz o kahverengi çıtır tabakayı oluşturmak. Efendim ikinci burgerimiz e, klasik smash burger yapacağız. seksen gramlık iki tane köfte. Tamam mı? Az önce çok sıkı bastırdım ama ezememiştim. Şimdi daha fazla ezmeye çalışacağım bakalım. Şimdi spatula ile tutuyorum. Diğer spatulanın da dibiyle iyice eziyorum arkadaşlar. Aha, bu sefer.
Arkadaşlar acımayın, bastırın, tamam mı? Ne yapıyoruz? Tabii ki tuz ve karabiber üzerine. Tamam. Demiştim ya bazlamadan yapacağız ekmeği diye. İşte bazlama burgerin ekmeği de burada. Şimdi bak burada bahsettiğim olay olmaya başladı. Bak şunu biraz dağıttım da şurada bak piştikçe içinden sular yüzeye doğru çıkmaya başlıyor ve de e, yüzeyde kahverengi alanlar görmeye başlıyorsunuz, tamam mı? Bak, bak görüyor musunuz? Ama bu hala pişmediğini gösteriyor. Biraz daha böyle suların yüzeye doğru çıkıp orada e, kabarcıklanması lazım. Bak aynen dediğim olay burada işte. Sular yüzeye doğru çıkmaya başladı. Alttan da renkler görünmeye başladı. Bu demektir ki çevirme zamanımız gelmiş. Şimdi bunları çevirince göreceğiz ki o kabuk oluşmuş. Bak gördünüz mü? Bak. İşte bu. Koyu kahverengi gördüyseniz doğru yoldayız demek. Evet. Peynirler de tamam. Bazlama da ısınıyor. Bu da tamam. Vay vay vay. Hadi bakalım. Bazlamaların içine tereyağladık. Birazcık kızarttık. Yavaş yavaş artık son aşamaya geliyor. Soslama. Şunu alalım. Sosa gidelim. Evet arkadaşlar. Burger sosu tabana yayıyoruz. Aldık. Efendim koyduk. Gördünüz mü? Hadi bakalım. Şimdi sırada ne var? Soğan. Şimdi smash burgerimiz burada. İki tane seksen gram köftemiz var. İki, aralarda iki tane cheddar peynir. En üstte de kendi imalatımız gördüğünüz gibi. Ee, ay konuşmakta zorlanıyorum ya. Karamelize soğan ve de üstten de kapatıyoruz. Haydi bakalım. Evet, geldik smash burgerin kesimine. İki kat. Çıtır çıtır. Hoppa, işte. Gördünüz mü? Şimdi bunun bir de tadına bakalım ve de görüşlerimizi söyleyelim. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hamburgerler iki tip. Birincisi bu ezilerek yapılan smash burgerler. Bunların ikisinin arasındaki farkı son burgerimizi yaptıktan sonra söyleyeceğim. Çünkü onu ezmeyeceğim arkadaşlar. O daha böyle pofidik burger olacak. Yani bizim steakhouse burger dediğimiz burger tarzında olacak.
E, et iki tane seksen gramlık köftesi var. E, e, dışındaki o çıtır yapıları hissediyorsunuz. Yani et de birazcık karamelize oluyor. Çıtır çıtır bir lezzet geliyor. Tuzu da üzerinden verdiğimiz için tuz da hissediliyor. Gayet başarılı. Bir de etin farkı da şu: et, etin eriyen ve akan yağı başka bir yere gidemiyor. Etle beraber pişiyor. Eti pişirdiği için etin gerçekten değişik bir lezzeti var. Yani bu şeye göre. Neye göre? Kömür ateşinde pişen e, hamburger köftesine göre. Şimdi son burgerimi yapacağım. Ondan sonra nihai değerlendirmemi öyle yapacağım. Şimdi geldik son burgere. Son burgeri smash yapmayacağım. Dediğim gibi küçük bir kalıpta şöyle bir şekil verdim. Yaklaşık yüz otuz gramlık bir köftemiz var burada. Bu köfteyi içi pembe olacak şekilde pişireceğim arkadaşlar. Tamam, başlıyoruz. Başladık. Ve aynı zamanda bir yandan da hemen bazlamasını da atıyorum kenara. Aha da bu. Başladık. Şimdi olayları bir toparlayalım isterseniz. Birinci burgerimiz patty melt'ti. seksen gramdan smash ederek, yani ezerek e, klasik hamburger köftesi yerine dilim ekmek kullanarak bir burger yaptık. Üzerinde sadece cheddar ve karamelize soğan vardı. İkincisi klasik smash burger yaptık. Ezdik, kenarlarını incelttik. Etin karamelize olmasını iki tarafının da e, üzerinde kabuk tabakası olacak şekilde çıtır çıtır pişmesini sağladık. Tabii onun e, smash burgerin özelliği gereği et çok ince olduğu için, yani köfte çok ince olduğu için e, içinin pembe kalması gibi bir durum söz konusu değil. Şimdi burada üçüncü köftemizi smash etmedik, yani ezmedik. Bunun içi pembe kalacak gibi görünüyor. Çok pembe de olmayabilir. Bak şöyle göstereyim. Şuradan bak. Şöyle alt tarafı görüyor musunuz bak. Yavaş yavaş orası kahverengileşmeye başladı. Bunu da az daha pişirip üzerini çevireceğim. Ha, bu arada bak bazlamaların üzerini tereyağladım. Çevirelim. Bunu da çevirelim. İçi çıtır çıtır olsun. Böyle bunun üzerine az sonra e, cheddar'ı koyacağım. Alalım. Wow. Voila. Peynir. Peyniri de atalım. Bak. Bak.
Oldu. Bu da acayip güzel oluyor ya. Bir yandan köfte oluyor. Üzeri e, cheddar eriyor. Bazlama burada. Bazlamanın içi de tereyağlı, çıtır çıtır oldu ha. Of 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 of. Of, elim yanıyor ya. Burger sosunu koyduk. Son burgerimiz. Allah, çok çok yandım. Çok yandım. Bak. Ve de son parça üstüne geliyor. Bak bak, renge bak be. Üstüne geldi. İşte burada. Dur. Şöyle bir alayım bunu. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Hadi bakalım. Şimdi son burgerimiz artık. Şöyle göstereyim. Bak. Bak. Şurada görünüyor mu? Evet, görünüyor bak. Şurada içinde artık pembelik var. Bu işte klasik böyle smash olmayan, biz buna steakhouse burger diyoruz. Steakhouse burgerin özelliği kalın köfteden dolayı. Şimdi bir tadına bakalım. Ondan sonra devam edelim. Şimdi şunu söyleyebilirim. Ee, aynı et, aynı kıyma. Gramajları farklı. Aynı yerde piştiler, aynı ızgarada piştiler. Ama lezzet farkı olur mu? Evet arkadaşlar, oluyor. Çünkü tarz gerçekten farklı. Diğeri kıtır kıtır, e, ince bir e, et tabakası var. Her yeri pişiyor ve yağıyla beraber pişmesinin de getirdiği bir başka lezzet var. E, bu biraz daha az pişiyor. İçi pembe kalıyor. E, steakhouse burgerlerin büyük çoğunluğu e, tabii ki kömür ateşinde pişerler. Kömür ateşinin de bir etkisi var. E, diğerleri de hot, yani bizim plate dediğimiz sıcak e, alanlarda pişiyor. Şimdi sonuç olarak şuna gelelim. Smash burger mi, steakhouse burger mi? E, ben çok karar veremiyorum. Çünkü bugüne kadar hep böyle kalın köfteli burgerleri severdim ben. Ama son zamanda izlediğim videoların etkisiyle bugün bunu denemek istedim. Bu ezme tekniği gerçekten hoşuma gitti. Bunun devamını getireceğim. Bunun birkaç çeşitlemesi var. Onları da yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Ben hamburgerimle devam ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve de abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına da görüşlerinizi belirtirseniz ekstra mutlu olurum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, lezzetle kalın.